Ne alemde lan?
Inventory yarrağıydı oğlum sen ne diyorsun?
Çiçek gibi kanka inventory. Açsana üstünü baksın.
Aç.
Bak.
İyi, iyi yapsana iyi.
<laughs>
3 tane 8. Dur kanka şimdi.
Onlar ne?
Oo.
Kanka sen mesnevi mesnevi diyorsun, çarptıracağım bizi şimdi.
Beyler bir dakika bir dakika. Neler var? Bir daha göstersene İso. İso
3 tane
İyonu işte.
bir daha açsana.
8 item basmış.
3 tane tam 8 bastık.
Tamam abi kimde patlar? Ben size söyleyeyim.
Eyvah.
Yapalım mı?
Peki ben de girmiyor muyum kumara?
Bence tek kimde patlar kanka.
He?
Rap basıyorum o zaman. Siz istiyorsunuz.
Sikerler. Hem daha ama bizim çarımız yok.
Bak bak bak. Kıvılcım bekliyor bak adama bak.
Bir dakika çarımız yok orada dur bir.
İso dur kankacığım sakin ol. Yanlış
Enton'um var gerçi ya.
Ben Hakan'ın çarla giriyorum.
<clears throat>
Yani ben şöyle girerim o zaman yapacak.
Entu da hazır bak hemen.
Aliço'yla girer kanka. Keş yüklesene Aliço bana kanka.
Bir dur kanka bir dakika dur bir daha şeyi çekmedik.
Ay,
Dur la dur.
Dur şey rap yapıyorum kanka.
Ya oğlum bu şey seviyor. Şu MD'yi ataydık ya onu atacağımıza.
Kanka MD riskli birazcık.
O da olur.
Şunları bir deneyeyim sonra MD'ye yapıştırırız.
Ya böyle bir kere. Lütfü nerede Lütfü?
ya o
Buradayım.
<laughs> Heh tamam.
Lütfü garip kumarın içine girdi.
Kanka ne yapıyorsun dur be.
Kanka kimde patlar?
Ne yapıyor şu an o?
Ha rap'e çeviriyor ya.
Kimde patlar? Rap'e çevirdim.
Altar 1.
Bir mi? Tamam geldim.
Ako şu çara keş yüklesene be.
Dur hemen yüklüyorum abi, şu an onu hallediyorum.
Tamam varmış. 900 var ya.
Çarkı çevirdim abi.
2 tur götürürüm ben.
Çarkı çevirdim. Çarkı çevirdim.
Çevir baba.
İso ben sana KC yükleyemedim bu arada. YG'de stok bitmiş. Dur Bino'dan halledeceğim.
Ananı avradını sikeyim.
Ananı.
Gel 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 biraz daha gel.
İlkten de bana girmezsin ki be.
Gel gel gel. Adamsın lan sen.
Mezba kazandı.
Anladım bu.
Mezba kazandı.
Ucu ucuna.
Şey
Iron Impact ne kadar diyorum? Red 5. Raptor ne kadar?
Kanka 5.5 GB II Raptor 7 GB.
Tamam. Bilelim abi. Devam. 7 GB mi Raptor?
hangisinden başlıyoruz?
1000 liraya Raptor.
Hangisinden başlıyoruz?
Evet kanka.
Vay amına koyayım ya.
Bence iyiden başla ya.
Kardis.
İnan başlar abi.
Veya Raptor başla. İki tane Raptor olmasın. Bir Raptor olsun. Olmaz.
Ne diyorsunuz? Entucum sen söyle bir şeyler.
Kardo hiç fark etmez. Nasıl diyorsun?
Bence Raptor yürü.
Raptor gidelim. Lütfü diyorsan.
Ki yani iki Raptor bir şeyimiz var o yüzden diyorum.
Bak son 40 dakikamız ha. Dur dur biri bir şey bastı dur amına koyayım ya.
Rap 6.
Dur dur. Kanka yayın açmadın bize. Ha sen basıyorsun çünkü. Hayırlı olsun.
Ha biz yayın açacağız Discord'dan değil mi bir de? Ama ben yayıncıydım ya, ben alışmışım o şekilde.
Ne gitti mi? Allah
Hala
Çevirdim çarkı.
yarabbim.
Lütfü çıkarıyor oradan. <laughs> Yükle de.
Senin şu gülüşüne bayılıyorum ya.
Ya.
<laughs> Bak GG beyler.
<laughs> Beyler. Bence Lütfü başarır ya bunu.
Bence de başaracak ya.
Bence kesin yanacak.
Alo, ne oldu?
<laughs> Bence başaracak.
Aa, Lütfü basıyor.
Hoppa!
Ne?
Helal olsun be.
Eyvah yarrağı yedik ente.
Helal olsun tek kardeşim.
Böyle oluyor galiba.
Çekiyorum. Çekiyorum. Çarkı çektim.
Ya amına koyayım. Oğuz, hazır mısın?
Söyleme söyleme İsmail.
Tamam.
Yayın da çok geç geliyor ya.
F5 yaptım. Ananı sikeyim ya.
<laughs> Oğuz'a mı geldi?
Kankacım sen rahat ol. Sen o Ali Çoban'da olduğun sürece sıkıntı olmayacak sana.
Yarrağı yerim değil mi?
Hiçbir sıkıntı olmaz sana, merak etme.
Amına koyayım. Ben biliyorum başıma geleceği ya. Ben bu işe niye evet dedim ki ya?
Kanka bu cüce mage ile kesin basarsın ya. Sende mi?
Ya bir de benim çarım. Ben kuryer bırakmıyorum kanka biliyorsun.
Sende mi?
Ben de. Bir de kavedis versenize bana. Aliço.
Ha bende var, dur vereyim.
Dur seni partiye alayım ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Amına koyayım. Yandı.
Patladı mı? Amına koyayım ya.
Amına avradını sikeyim ya. Aliço senin çarını sikeyim ben ya. Discord'dan çıktı ilk ne gördün mü?
<laughs>
Discord'dan kaçtı kanka. Discord'dan kaçtı kanka.
Sen Aliço'ya nereden yakalandın? Ya
Ya
Kanka
ne ara yakaladın sen bu
İsmail bak bir şey
git
herifi?
diyeceğim, bir şey diyeceğim.
inventory'yi boşalt. Inventory şeyi diyorum. Innocent'ı boşalt.
Kanka bir şey diyebilirim. Ali, bak İsmail'e diyorum ki yedek çar var mı? Ben başıma geleceği biliyorum ama.
Beyler bende kardibis kalmadı. Bilginiz olsun yani. Kaç tane var? 2 tane var.
Bende 2 tane var şu an. <laughs> Ne geldi ya amına koyayım.
<laughs>
Allah'ım Allah'ım bugün sevgili kullarımı versene ya Rabbim.
Ya ben niye şimdi bu adam...
Bir şey diyeceğim bak, bir şey diyeceğim. Bir susun abi.
Bak Ali, bak bir dakika bir dakika.
Aliço ağzını açma. Ağız ver. Biz niye bir altara geldik? Ne oluyor amına koyayım? Rap 14 MD basmışım. Ne işim var benim burada ya? Ver ver. Hepsini verin amına koyayım. Bütün server'ın itemları bana verin. Kavedis lazım.
Kardibis
Pornocu Şirin Baba'ya benziyor çar amına koyayım. Bu ne böyle ya?
<laughs> Sonra şimdi amına koyayım.
Ya dur bir dakika, bu burada değil ya. MD'yi bastım yerde basacağım.
6'da kapat da zevk olsun bari.
O %99 geçecek.
Hayat bizi %1'lik ihtimalle siker amına koyayım. Hep aynı. İddiada da patladık bugün. <clears throat>
Ben söyledim.
İyi ver.
İyi.
Helal olsun.
<clears throat> Ben dedim abi, yanma ihtimali yok dedim.
Senin var ya bak harbi sikerim seni bak ha. Binlik olduk amına koyayım. Bir tek zara zaten.
İso Paşa'yı alsana partiye.
Kime veriyorum çek.
Dur çeviriyorum şimdi.
Kanka bir şey soracağım. Bunun 9'una kadar mesela. Burada daha pahalı değil mi?
Aha. Yara yedik chat.
Kanka ben geçen bastım orada.
Ha.
<laughs> İşte başladı yine.
<laughs> Neresi bu? Lütfü.
He. <laughs>
Lütfü.
Abi o mavi niye o kadar büyük? O mavi niye o kadar büyük? Bana anlatsın bir. Bak gerçekten büyük değil mi? Abi o mavi büyük büyük. Bak o mavi büyük büyük ha.
İso hile yapıyor abi.
Abi böyle bir hile yok. O mavi niye o kadar büyük ya?
Lütfü. İsmail'le patlama garantili Iron Impact.
Yara yedik chat.
Al kardeşim. Sen de mi?
Chat yara yedik.
Ben de.
Bunun 9'una kadar abi burada.
Oğlum dün
6K kanka.
Ha iyi bari.
ISO'da patlamalı İB sattıylar, hatırlıyor musunuz? ISO'da patladı direkt amına koyayım.
Hmm.
Benim yayın açık mı?
Hı hı.
İso yavaş İso.
Açık açık.
Biz hafta sonu var ya yüzlük oluruz ha. Ben size söyleyeyim.
Yarın da yapacağız böyle bir şey.
Sen cuma varsın değil mi İsmail?
He, oluruz.
İyi tamam.
Ama bence cuma günü onu değil de bu şekilde daha büyük upgrade yapabiliriz.
Cumartesi yapalım diyoruz 15'te en öyle.
Tamam bak konuşuruz ya yarın kanka.
İyi tamam. Ben yarın yokum zaten, evde değil. Lütfü sayalım 5'ten geri.
Hadi lan sayalım.
Bir hadi.
Ya lan sayalım. Taktik yapacaktım da yapmayacağım hadi. Sayın.
5 4 3.
Evet.
İsmail saymazsa ben kabul etmiyorum.
3 2 1.
2, 1, bas.
1.
Ba.
Helal olsun.
Helal.
Helal olsun.
Bu birbirimize güvenden gelen, böyle bir ruh halinden oluşan bir şeydi bu yani. Böyle kalp.
Kaldık baş başa.
Ben sana ne dedim? İsmail'de patlamalı Iron Impact verdim dedim. İyi izle şimdi.
Kaldık baş başa.
Söyleme. Söyleme kanka. Tepki verme.
Yarra yedik.
<laughs>
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
So, vallahi billahi kardeşim yok. Kaç tane harcadım da bilmiyorum ya.
Ne?
Beyler bir şey söyleyebilir miyim? Bu arada 8 olursa harbi ciddi.
Kardeş versene. Bu itemi geçirmemiz lazım. Biz bu itemi geçirmemiz lazım. Chat bana inancınız var mı chat?
Ben 2 tane alıyorum.
Chat bana inancınız var mı chat?
Geliyorum ben bir bakayım vodka modka ne kalmış.
Ya yeter abi ya.
<laughs>
Helal lan su.
Helal kardeşim.
Helal.
Ento'ya kaldı ha yani.
Kaçtı kaçtı. Ben kâr etmiyorum, siz kâr ediyorsunuz.
Sende değil mi?
Yayın açacağız. Nasıl açacağız? Şuradan ekran ver. Hadi bakalım.
30 dakikanız kaldı bu arada.
Ha dur 30 dakikaya item kalmaz ki.
30 dakikaya biz konulu film çekeriz.
Aga bende patlar bu amına koyayım ya.
Deme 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 deme. Deme.
Deme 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 öyle deme.
Kanka burada çok item gelip geçiyor ya. Olabilir bence ya. Tak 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 tak.
İnandığın gibi bas. Ento Bey.
Ne kanka?
İnandığın gibi bas. Korkanın çocuğu olmaz.
Şeyi çok seviyorum ya. Ento'da sol tık var ya. Sürekli çalışıyor bak. Dikkat edin.
<laughs> Hayır.
<laughs> O niye çalışıyor biliyor musun? Hani neyse buradan söylemek istemiyorum.
Anladım.
Bu ne oğlum?
Sus sus sus.
Geçecek ya.
Dur dur yapma onu yapma.
Onu yapma.
Yapmıyorum tam.
<laughs> Tamam yok. Oğlum ya.
Beyler.
Ben Amir başı basmak istemedim şu an ya.
Beyler. Enver 1 ile 10 arasında bir sayı söyle.
Ne kanka?
1 ile 10 arasında bir sayı söyle.
8. Ne yapıyorsun lan?
Abi işte benim uğurlu sayım ha 8. Hadi. 8.
8, 7,
7,
Ha, eyvah.
7.
6,
6.
6, 5,
5, 4,
5. 4.
4, 3,
3, 2,
3. 2.
2, 1.
1.
1. Hadi
Ver evladım.
Bas.
bismillahirrahmanirrahim.
Ananı sikeyim ya.
Ananı sikeyim ya.
Ah be.
Ne oldu ya?
Oh.
Aga be.
Ya nereden geldik Enver bizim?
Harbi.
MD'yi basacaktık. Amanın yurdunu sikeyim.
Ya amına koyayım ya.
Yıkıldık.
Tüh amına koyayım.
Ya iyi gitmişti biliyor musun? 9 olsa 2 lap kalırdı ya.
Yok hiç anvil başı basasım gelmemişti biliyor musun ya?
Kanka elimizde bir tane daha şey var.
Keşke.
Raptorumuz mevcut. Kalbimizi kötüye kullanmıyoruz. Çarkı çeviriyorum. Çevirdim.
Oğlum görmüyoruz, görmüyoruz.
Aa, görürsün geç geliyor yayın.
Yayına çıkmıyor.
Yayında çıkıyor şu anda.
Amına koyayım beni sikeyim ya. Yine bana mı geldi ya? Lütfiye mi geldi? <laughs>
Ay neneni sikeyim ya. Ya böyle bir şans yok ya. Allah'ım şu itemi geçirdi, bu 9 olsun ya Rabbi. Hepimiz yüzü bir.
Trade attım sana.
Kardibisi mi yok ama?
Abi Lütfü'de bugün bir sıkıntı yok ki. Lütfü basıyor zaten.
2, 1,
1 1
Bir gelsin.
bas.
Bas.
Ney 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 ney.
Ulan ne atsa geçiyor herif ya.
Harbiden ya.
Yüklüyorum. Çeviriyorum beyler.
Ses. Aa şeyden çıkmışız lan. Ses. Deneme 1 2. Geliyor mu sesim?
Evet.
Geliyor kanka.
Çarkı çeviriyorum.
Söyleme kanka. Zevk yapalım. Bende daha çark dönmedi ama. Yarrağı yedik. Bana döndü ya.
Gülmüyorsa kendi ona gelmişti. Bak gülmüyorsa ona gelmişti.
Bana.
Bana gel.
Baba.
Oo. Ay.
Yine bana girecek amına koyayım, yine bana girecek.
Şimdiden bir ses o geçecek diyor.
Geçecek ya. Ben de inanıyorum.
Söylemeyin abi. Oyundan bakmayın. Discord'dan izleyin.
Bak benim içim temiz. Kalbim temiz diyorum ben.
Ya söyleme söyleme.
Bir şey söylemedim.
Söyleme.
Kalbim temiz dedim. Kalbi bir insan temiz olabilir abi. Geçti mi? Aa geçmiş. <laughs>
Hiç rol de yapamıyor amına koyayım.
Ne bileyim.
Yarrağı yedik ya. Ben 2000'lik oluyorum şimdi.
Oyuncu olamadık.
2000'lik oluyorum.
Oğlum yine burada başarıyoruz lan bir şeyler Oğuz. 7'ye 8'e falan geliyoruz amına koyayım.
Yükle dedim. Çekiyorum. Çektim.
Kanka ağzını açma da bir zevk yapayım ya.
Yine
Sadece sessizce gül.
Ya amına göre ona sikeyim ya.
Ağzını sikeyim.
Ya böyle bir şey yok ama kanka ya. Gülme bari de anlamayalım.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? ISO çok güzel olmuş arkadaşlar.
Ama içimden %99 bir his geçecek diye bir hissiyat var üzerimde.
Kapa gözlerini lütfen.
Şöyle bak.
Bakayım. Kimseden ses çıkmıyor.
Ananı avradım.
Aynen.
Şunu verdi gördünüz mü? Bu neydi?
Hı.
Bu şey kanka çok yani tam geçiyordu geçemedi demek gibi bir şeydi, açıklıyorlar.
Ya kalk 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 siktir git taşı ya.
Abi
Yapacağın upgrade taşı şeyi sikeyim taşı yani.
ben sana bir şey diyeyim mi?
Sen de mi?
Ben de.
<coughs>
İzleyin yayını chat. Abi çarkı çeviren mi nasıl yapıyoruz?
İkimiz ya.
Erço senin çaranın amına koyayım bu arada kardeşim.
Ha, ikimiz yapıyoruz değil mi? Tamam. Yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın şimdi.
Bak şimdi ISO'ya bak.
Bakın şimdi. Hadi bakayım. Deme takılın.
Ne yapacaksın?
He?
Ne yapacaksın?
Bas diyor arkadaşlar ya.
Emin misin? O seni durdurmakta yok.
Ben eminim.
Bence dur. İstiyorsan basmak istiyorsan bas. Durdurmam seni.
Basalım ya. Zevk alalım.
Hadi bas.
Lütfü bassın amına koyayım.
Lütfü sen bas.
Yok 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 yok. Niyetlendim ben.
Lütfü bassın, lütfü bassın.
O niyetine hiçbir zaman karışmam yok.
Ento sen bas kanka.
Ben basmayacağım, lütfü bassın.
Lütfü sen bas lan.
Kanka. Hep aslan be.
Entocuğum.
Bastın mı kardeşim benim?
13 yaptım canım.
Helal olsun.
Sen de mi yapıyorsun?
Aga.
Ben de kanka.
Bu sporu yapıyorsun.
Evet, bu sporu yapıyoruz. 13-14K yapıyor değil mi? 15, 16. Ne yapıyor?
Bilmiyorum onu Aliço bilir. O hakim ben bilmiyorum yani. Paşa'ya soran.
Ha, paşaya sorun abi. Evet.
Paşa'da var aynısı.
Evet. Hayret, ilk defa bugün yüzümüz güldü amına koyayım. He Ento?
Öyle aga.
<clears throat> Kanka o
İstiyorsan
Aynen.
civarlarda eder.
atmak istiyorsan bir rap de sen at kanka.
Yok yok kanka. Kafanıza göre. Ben elimi sürmeyeceğim amına koyayım ya. Vallahi sürmeyeceğim ya. Bugün yok yani, olmuyor.
<clears throat> Aynen 14K falan eder kanka.
14.000 temiz yazmış sempatik bizim şey. Vuramsızın teline. Ufuk. 14K'ymış yani kanka. Güzel. Güzel.
AP'si de güzel 211. Tam ben o
Güzel.
Eline sağlık.
girmiyor oynayacaksın ama.
Kanka ben kaçıyorum. Öpüyorum hepinizi.
Ben de kaçıyorum abi.
Görüşürüz.